R P G, Role Playing Game, Türkçesiyle rol yapma oyunları. Günümüzün en çok oyun üretilen en popüler oyun türlerinden biri. Kendine oyuncuyum diyen her kişi en azından bu türün popüler temsilcileri olan Witcher'ı veya Skyrim'i oynamış, gelecek olan Cyberpunk'ı mutlaka duymuştur. Yapısı nedeniyle diğer oyun türlerine mükemmel bir şekilde eklemlenebilen R P G yine bu özellikleriyle oyun tarihinin başından beri varlığını sürdürüyor. Tabi onun zirveye çıkıp pırıl pırıl parladığı, sonra aşağı düştüğü zamanlar da oldu. İşte bugün bu videonun konusu R P G'nin bütün oyunları domine ettiği, zirvenin üzerindeki kral olduğu kısa tarih aralığı. Bu öyle bir zaman dilimi ki R P G asla bir daha böylesine güçlü olamadı. Hikayemiz bin dokuz yüz doksan altı yılında başlayacak ve iki bin bir yılında bitecek. Yani doksanların ikinci yarısı boyunca süren bir hikaye bu. O zamanın oyun dünyasına bakarsak bir yanda seksenlerden gelen güçlü oyun konsolu rüzgarının esmeye devam ettiğini ama P C denen yepyeni bir oyuncunun da gittikçe güçlendiğini görüyoruz. Grafik kabiliyetleri kısıtlı, ses çıkartma kabiliyeti ise hemen hemen olmayan P C'ler nasıl oldu da oyun dünyasını değiştirdi? Bunu başka bir videoda uzun uzun anlatırım ama kısaca iki isim söyleyebilirim. Doom ve F P S'ler. Doom ve ondan sonra gelen Quake o kadar başarılı oyunlardı ki ve F P S o kadar devrimsel bir türdü ki insanlar P C'lerinde daha güzel oyunlar oynamak istedi. Bu talep bugün artık herkesin bilgisayarında olan ama o zaman grafik hızlandırıcı adı verilen kartların doğmasına neden oldu ve ortalık toz dumana karıştı. Toz dağıldığında P C artık oyun dünyasının yeni hakimi olmuştu. Doğal olarak bir süre P C için yapılan oyunların büyük çoğunluğu F P S'lerdi ama başka geliştiriciler de bu potansiyelin farkındaydılar. bin dokuz yüz doksan altı yılında R P G'nin altın çağını başlatan iki oyun geldi. Elder Scrolls iki, Daggerfall ve Diablo. Ne gariptir ki bu çağı başlatan bu iki oyunun da devam oyunları yıllar sonra gelecek ve arada R P G'lerin coştuğu bir dönem yaşanacaktı. Elder Scrolls serisine Bethesda nasıl doğdu videosunda da değinmiştim. Dileyenler o videoyu da seyredebilir. Son derece mütevazi bir geliştirme şirketi olan Bethesda, insanların çıldırdığı first person yani birinci şahıs kamerayı alıp bir R P G oyununa koymuştu. Gerçi bunu ikinci defa yapıyordu ama Daggerfall neredeyse bir prototip diyebileceğimiz ilk oyun Arena'dan fersah fersah ötedeydi.
Oyuncular bu uçsuz bucaksız dünyada istedikleri yere gidip istediklerini yapıyorlardı. Fakat bu özgürlük hissinin de bir bedeli vardı. Oyun müthiş bug'lıydı. Bu nedenle Daggerfall serinin daha sonraki oyunları kadar çok ünlenemedi ama R P G dönemi de artık başlamıştı. F P S oynamak için bilgisayarlarını güçlendiren oyuncular artık farklı oyunlar istiyordu. Bu istek yine bin dokuz yüz doksan altı yılında Diablo ile cevabını buldu. Diablo'nun iki önemli etkisi oldu. Birincisi aksonometrik kamerayı, yani yukarı çaprazda duran kamerayı popüler hale getirdi ki bu kamera bu çağın olmazsa olmazı olacaktı. İkincisi ise derin sistemlerle, kavraması zor terimlerle dolu olan R P G'yi olabildiğince sadeleştirdi. Action R P G türünü doğurdu ve böylece o zamana kadar R P G ile ilgilenmeyen kitleyi de bu türe çekti. Diablo ile R P G'ye aşina olmaya başlayan oyuncular daha fazla oyun talep etmeye başladılar. Bir kere lezzeti almışlardı artık ve her zaman olduğu gibi cevap verildi ve bu talep hemen karşılandı. Cevap Los Angeles'ta bulunan bir firmadan geldi. Cevabı veren şirket Interplay Entertainment idi. Interplay bin dokuz yüz seksen üç yılında kurulmuştu ve sınırlı bir çevrede ismini Bard's Tale ve Descent gibi oyunlarla duyurmuştu. Ama en iyileri say deseniz kimse isimlerini söylemezdi. bin dokuz yüz doksan yedi yılında on sene önce yapmış oldukları Wasteland isimli bir oyunun devamını yaptılar. Fallout. Fallout o zaman için muazzam bir satış başarısı yakaladı. Bütün eleştirmenler oyunu övmek için birbiriyle yarıştı. Zamanın popüler oyun dergisi GamePro'ya göre oyun masaüstü R P G'lerin tadını müthiş grafiklerle ve esnekliğiyle bilgisayara taşımıştı. Oyun gerçekten de esnekti. Bir masaüstü R P G oyununda yapabileceğiniz varyasyonlar kadar karakter yapıp karakterinizi oyun boyunca başlangıçtan çok daha farklı noktalara götürüyordunuz. Fallout o sene pek çok dergi tarafından yılın oyunu seçildi. Interplay'in ise gözü açılmıştı. Fallout'tan sonra insanların R P G tutkusu arşa yükselmişti ve bir an önce başka oyunlar istiyorlardı. Şirket Fallout'un çıkışından çok kısa bir süre önce kurduğu alt şirketi Black Isle'a hız kazandırdı. İnsanlar istiyorsa onlar da yapacaktı. Böylece belki de oyun tarihinin en hızlı zirveye yükselip en hızlı oradan düşen saman alevi gibi parlayan şirketi Black Isle doğmuş oldu. Ok bir kere yaydan çıkmıştı. Black Isle Fallout'tan sadece bir sene sonra Kanadalı ufak bir geliştirici şirketin BioWare'in oyununu çıkardı. Baldur's Gate. Black Isle'ın aslında oyundan bir beklentisi yoktu. Kendileri Fallout ikiyi geliştirirken hani bir anlamda boş kalmayalım diye çıkarttıkları bir oyundu. Black Isle'ın satış tahmini elli bin adetti.
Oyunun geliştiricisi BioWare ise daha umutluydu. iki yüz bin net satarız diyorlardı. Fakat dedim ya, insanlar açtı, bekliyorlardı. Diablo onları bir güzel yağlamış, fırına koymuş, Fallout onları nar gibi kızartmıştı. İnsanlar açtı, aç ve Baldur's Gate patlama yaptı. CNET Game Center'a göre Baldur's Gate'in satışları akıl almaz bir şekilde başladı. İlk gün Black Isle'ın tahminine ulaşıldı. İkinci haftasında neredeyse tüm dünyada birinci sıraya oturdu. Onuncu haftada Amerika satışlarında hala birinci sıradaydı ve çıkışından bir sene sonra tam beş yüz bin adet sattı. Yani ne bekliyordunuz ki? Yıl bin dokuz yüz doksan yedi. bir milyon satışa ulaşana kralsın, paşamsın, reissin denilen yıllar. Bir de şöyle düşünün. Oyun Black Isle'ın tahmininden tam on kat daha fazla satmış sadece bir yılda. Aslında bütün ömrü boyunca Baldur's Gate toplamda bir buçuk milyon adet sattı. Bu rakam bugünün yirmi otuz milyonuna eşit bir rakam. Baldur's Gate'in başarısı sadece çok satması da değildi elbette ki. Oyun o güne kadar yapılmış en kapsamlı, en derin R P G sistemlerinden biri olan Dungeons and Dragons'u da başarı ile bilgisayara aktarmıştı. O güne kadar D and D bazlı bir sürü oyun yapılmıştı ama hiçbiri Baldur's Gate gibi değildi. Böylece D and D'nin o uçsuz bucaksız evreninin kapısı sonuna kadar açıldı. O kapıdan geçen ilk D and D oyunu da Black Isle tarafından geliştirilen bin dokuz yüz doksan dokuz yılında çıkan Planescape Torment oldu. Benim bugün en iyi ilk beş R P G oyunu listeme dahil ettiğim oyun. Bence R P G'nin altın yıllarının da zirvesidir bu oyun. Torment sonraki yıllarda yapılan bütün gelmiş geçmiş en iyi oyunlar listesinde kendine yer buldu ve kült bir oyun oldu. doksan dokuz yılının da en iyi R P G oyunu seçildi. Fakat satışlar tam bir hayal kırıklığıydı. Hani Diablo ve Fallout ile pişmiş, Baldur's Gate ile kendinden geçmiş kitle var ya, işte oyun onlar için fazlasıyla karışık ve fazlasıyla yavaştı. Planescape Torment sadece dört yüz bin adet satabildi. Fakat Black Isle'ın keyfi de yerindeydi. Çünkü Torment'ten bir sene önce doksan sekiz yılında Fallout ikiyi çıkartmıştı ve oyun ilkinden bile çok sevilmişti. Fallout iki birçoklarına göre hala Fallout serisinin en iyi oyunudur. Hikayesi, açık dünya elementleri, rastgele olayları, yaratıcı perkleri ki oyunda bir porno yıldızı olmanızı sağlayan perkler bile vardı. Kısacası her yönüyle ilkinden daha büyük ve daha güzeldi. Bence de aslında bugün Fallout isminin bu kadar büyük olmasının nedeni de Fallout ikidir. Oyun satış olarak da başarılı oldu ama toplamda kaç adet satıldığı da hiçbir zaman açıklanmadı.
iki bin yılına geldiğimizde R P G'nin de altın çağlarının dördüncü yılındaydık. Bu yıllar iki tane son süperstarı ortaya çıkarttı. İlki Baldur's Gate iki idi. Oyun yine müthiş güzel tepkiler aldı. İnsanlar kendilerinden geçmişti. İlkinden bile çok sattı ve toplamda iki milyon adet satışa ulaştı. Fakat artık rüzgar dinmeye başlamıştı. R P G arzı talebin üzerine çıkmıştı. İki senelik dönemde her biri yüzlerce saat oyun süresine sahip oyunları oynayan oyuncular artık doyuma ulaşmak üzereydi. R P G'nin altın çağı öyle bir parlamıştı ki aynı parlaklığı sürdürebilmesi mümkün değildi. iki bin yılının diğer süperstarı da aslında günümüzde bile hala süperstar olarak görülen Diablo iki idi. Blizzard Black Isle oyun üzerine oyun yaparken o tek bir oyun üzerinde çalışıyordu. Diablo ikinin ve Baldur's Gate ikinin bu yılların zirve noktası olduğunu söylemek yanlış olmaz. Ama Diablo iki kuşkusuz en büyüklerdendi. Bir sene geçtiğinde tam dört milyon adet satış gibi aklın alması zor bir rakama ulaşmıştı. Bu sırada Planescape'in oyuncuya fazla gelen tarzından ağzı yanan Black Isle bu sefer de tam tersini denemeye karar verdi. Böylece iki bin yılında kendi geliştirdiği Icewind Dale serisinin ilk oyununu çıkarttı. Oyun aksiyon ağırlıklı, hikayenin daha geri plana atıldığı bir oyundu. Oyun beş yüz bin civarı bir satış rakamı elde etti. Dedim ya, artık rüzgar dinmeye başlamıştı. Oyuncular farklı sulara açılmak üzereydiler. Yıl iki bin olmuştu, yeni yüzyıl önlerindeydi. Aradan geçen senelerde grafik kartları daha iyi, daha güzel grafikler vermeye başlamıştı ve bu aksonometrik kamera da sanki biraz kabak tadı veriyordu. Icewind Dale Black Isle'ın da aslında son hiti oldu. Sonrasında şirket bocalayacak ve yuvarlanacaktı. Ama bu da belki başka bir videonun konusu olabilir. Böylece geldik iki bin bir yılına. R P G'nin altın çağını kapatmadan önce iki oyunu daha eklememiz gerekir. Bunlardan ilki aksonometrik kameranın o zaman için son yıldızı diyebileceğimiz Arcanum'du. Oyun bugün hala Obsidian Entertainment'ta çalışan ve Fallout'ta da emeği olan Tim Cain'in kurduğu Troika şirketi tarafından yapılmıştı ve tahmin edebileceğiniz üzere Black Isle ekolünü devam ettiriyordu. Arcanum içinde bir ölçü R P G ile bir ölçü aksiyon R P G olan bir oyundu ve bence tarihin en çok hakkı yenen oyunlarından da biriydi. Arcanum'un iki yüz otuz binde kalan satış rakamı da aslında bir devrin sonuna gelindiğinin de ilanıydı.
Hatırlayın, altın çağı Daggerfall ile açtık. Birinci şahıs kameraya sahip bir oyun ama izleyen oyunların hiçbirinde bu kamera kullanılmadı. Fakat iki binlerin başında insanlar artık karakterlere daha yakın olmak istiyordu ve R P G'nin altın çağını da bu nedenle gelecek yıllardaki oyunları müjdeleyen bir oyunla, Gothic ile bitirmek bence adil olur. Alman Piranha Bytes tarafından yapılmış olan Gothic, sonrasında bir çılgınlık haline alacak third person açık dünya R P G oyunlarının da ilk başarılı örneğiydi. Ben ormana gidip hayvan avlayıp etini pişirdiğim ve derisini de gidip sattığım bir oyunu ilk kez görmüştüm mesela. Bugün ismi çok fazla bilinmese de Gothic'in de R P G'ye yaptığı katkıyı unutmamak gerek. R P G türü elbette değişmeye devam edecek. Bazen bir aksiyon oyununun bir parçası olacak, bazen Souls serisinde olduğu gibi bambaşka bir havaya bürünecek ya da Divinity'de olduğu gibi yine altın yıllara benzeyecek. Ama eminim ki oyunlar var olduğu sürece o da var olmaya devam edecek. Ben Murat Sönmez, burası Konsol Üssü. İzlediğiniz için teşekkür ederim.